Bu kadar suçun yoğun olduğu bir noktada gerçekten yaşıyoruz. Bu kadar dejenerasyon nasıl oldu? Bu kadar özellikle demografik yapımızda, eğitimde, kalitede niye bu kadar geriye gittik? Türkiye yaptıklarıyla ileriye değil, ileri medeniyetlere değil, geriye orta çağa doğru gidiyor. Cinayetler, tacizler, tecavüzler, şiddet, silah, ateş etme, cinayetler, kadına şiddet, dolandırıcılık, üçkağıtçılık. Ne oluyoruz ya? Nereye gidiyoruz? Yöneticiler uyuyor mu? Yani bununla ilgili gazete manşetlerine baktığımız zaman suç gittikçe artıyor. Yani bununla ilgili de tedbirler alınması lazım. Sayın İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya gerekeni mutlaka yapıyor. Bakanlar mutlaka yapıyor. Ama yeterli değil demek ki. Demek ki yeterli değil. Demek ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anayasal değişikliklerle bir takım maddeler gündeme gelecek ve bunlar sonuna kadar uygulanacak. Anayasa değişikliği yap. Her türlü suçun karşılığında ondan sonra mahkemenin vereceği cezalar olsun ama uygulanma konusunda işte şahıs yakalanıyor, elli efendim suç kaydı varmış, yirmi suç kaydı var, yüz yirmi suç kaydı var. Ya niye bu kadar suç kaydı var? Hiçbir ceza almayacak bunlar. Hiçbir ceza almayacak.